Yukarıda bir tablo verilmiştir. Bu tabloya göre A, B ve C kümeleri veriliyor. A kümesini öncelikle tanımlayalım. A kümesi eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört ve beştir. B kümesi ise bir, üç, beş, yedi ve dokuzdur. C kümesi iki x artı bir eşittir beş denkleminin çözümüdür. Yani C kümesi de ikiden oluşuyor. Sorumuzda ise Aslı yukarıda verilen sıralı ikililerin arasından A kartezyen çarpım B kesişim C kartezyen çarpım B kümesinin elemanlarını seçmek istemektedir. Buna göre Aslı'nın panodan seçtiği kartın verilen bu kümenin elemanı olma olasılığı yüzde kaçtır deniyor. Öncelikle bu ifadeyi daha sade bir şekilde yazalım. Yani A kesişim C kartezyen çarpım B olacaktır. A kesişim C kümesi ikidir. Yani iki ile B'nin kartezyen çarpımları olacaktır. İlk elemanı iki olan ve B ile kartezyen çarpım olan sıralı ikilileri bulalım. iki, bir, iki, yedi, iki, üç, iki, dokuz elemanlarıdır. Tablodaki eleman sayısı on altı olduğundan paydayı on altı yazıyoruz. Yani evrensel kümemiz on altıdır. İstenen durumun eleman sayısı ise dörttür. Yani bu işlemin sonucu bir bölü dört olacaktır. Yüzde değeri soruluyor. bir bölü dört sıfır virgül yirmi beştir. Bu değer ise yüzde yirmi beşe eşittir. O halde doğru cevap B'dir.